sen iyi misin? Evet. Sıvara, düşünüyorum da sonunda benim koruyucu meleğim bana yardımcı olmaya da başladı. Ha? Uttara aradı beni. Hangi Uttara? Lakşa'nın kız kardeşi. Annem? Annem çok üzgün dedi. Annem mi? Lakşya'nın annesi. Çok üzülüyormuş. Sıvara... Bence sen bunu Lakşya ile konuşsan iyi olur. Lütfen. Lütfen söyle ona. Babasından özür dilemesi gerekiyor. Eve gidip özür dilesin. Sıvara. O senin en iyi arkadaşın değil mi? Seni dinleyeceğine eminim. Eğer evine gidecek olursa her şey... Yine eskisi gibi olacak. Biz eskisi gibi beraber olacağız. Ben Ragini'yi asla sevmedim. Bence biz onunla uygun bir çift değiliz. Sıvara, biliyorum sen benim onu unutmamı istiyorsun. Fakat Svara, benim onu unutmama imkan yok. Hem artık onu unutmama gerek de kalmadı. Svara, iki ailenin büyükleri de anlaştı ve annemiz babamız yine beraber olacaklar. Yani artık babaannemin de karşı çıkmasının anlamı yok. Sıvara, ne demek istediğimi anlıyorsun değil mi? Ragini. Seninle konuşmak istediğim bir şey var. Dinle. Ragini. Sıvara, babam çağırıyor. Gitmem lazım. Ama Sıvara, ile mutlaka konuş. Lütfen razı et onu. Ben gidiyorum. Ragini, dur. Dinle beni. Seninle hemen konuşmam lazım. Sen? Ragini hala evlenmeye mi ümit ediyor? Savara bu asla mümkün değil. Yani eğer bunu bana kendi söyleseydi. Nereye gidiyorsun Lakshya? Ragini'ye gerçeği söyleyeceğim. Ben onu kandırmak istemiyorum. Lakshya bunun için doğru zaman değil. Savara bunu söylemenin doğru yanlış zamanı olmaz. Ne zaman söylersem söyleyeyim nasılsa çok üzülecek. Hayır aksiye. Eğer şimdi söyleyecek olursan kendini kontrol edemeyecek. Biz bütün yıkılacak o. O halde sen söyle. Ne yapmalıyım? Senin iyi bir planın var mı? Hayır. Bundan sonra ne olacağını ben de bilmiyorum. Yarın ne olacak hiçbir fikrim yok. O halde bana izin ver ne istersem onu yapayım. Engel olma. Bu benim sorunum. Benim evliliğimle ilgili. Lakshya. Bu benim kız kardeşimin de sorunu. O kadar çok zorlukla karşılaştı ki... ...daha fazla üzülmesini istemiyorum. Annemle babamın evliliği de olacak mı bilemem. Çünkü babaanne... Ne? Ne dedin sen şimdi? Evlilik olmayacak mı? Ha, um, yok bir şey. Sıvara, bir süredir sana dikkat ediyorum ve üzgün olduğun çok belli. Ne oldu? Büyük anne ne yaptı? Laksi. Bana kalırsa Babaannem kabul ettiğini söyledi ama... Bunu... Bunu yürekten isteyerek söylemedi ve aslında hala da kabul... Çok korkuyorum Lakşi'ye. Sıvara sakin ol. Belki de duyduklarını tamamen yanlış anladın. Büyük anne başka bir şey söylemiş olabilir. Evet ben de bu düşündüklerimin asla gerçek olmamasını diliyorum. Ama duyduğum şeyleri de aklımdan çıkaramıyorum bir türlü. <laughs> Lakşi. <laughs> Bunca sene sonra evime, aileme mutluluk geri geldi. Herkes çok mutlu. Ama eğer, eğer onlara yine bir şey olursa ben Zavara, kendimi nasıl Zavara... kontrol edeceğim? Zavara. Sakin ol. Sakin ol. Ben yanındayım. Hı? Ben her şeyi düzeltirim. Sen de yalnız değilsin. Ben her zaman senin yanındayım. Sakin ol. Şey, e, de, de, dinle ben. Hemen ben gitmeliyim. lütfen sarımı bırak. Hayır, sıvara. Ha? Hayır bırakamam. Lakşe nedir bu utanmaz? Laksia Ben öyle mi konuşuyorum? Savara Savara Tamam sakin ol. Bana bir şey olmaz. Ha? Ama bana vururken senin ellerin acıyabilir. <gülüyor> <gülüyor> Neye bakıyorsun? Sarine ha? Sevimli yüzüne Gülüşüne Tıpkı bir çocuk gibi gülüyorsun <gülüyor> Güldüğün zaman da daha güzel oluyoruz. Gerçekten mi? Evet gerçekten <laughs> Teşekkür ederim Hadi gidelim Bugün, ilk defa günler sonra Şekar amcanın giysilerinden kurtuldum. Lakşaya'dan çıkıp yine laki oldum. Beni dinle Sıvara. O kadar da kızmadım. İstersen beni övebilirsin. Sıvara, bana söyleyecek bir tek iyi bir söz bile bulamadın mı? Lakşya sen çok iyi birisin. Başkalarına yardım edip onların iyiliğini düşünüyorsun. Ama Ragini'ye gerçeği söylememekle de büyük bir hata yapıyorsun. Bence bu hata senin iyi taraflarını örtüyor. Ragini'ye gerçeği söylemenin kolay olmadığını biliyorum Lakşya. Senin için çok zor. Ama düşün biraz. Ragini'ye gerçeği söylememek onu kandırmak olur. Zavallı kız seninle yaşayacağı bir geleceği hayal ediyor. Lakshya dur. Ne yapmak istiyor acaba? Lakshya. Merhaba. İkiniz de buradasınız. Sıvara ben hamur işlerini yaptım. Sebzenin de pişmesine az kaldı. Hazır olunca haber veririm tamam mı? <gülüyor> <gülüyor> Aa, bunların hepsi yarım saat içinde bitmiş olur. Ragini seninle konuşmak istiyordu. Evet söyle. Ragini. Lakshya'nın sana söyleyeceklerini dinleyince kalbin kırılabilir. Bana cesaretini kaybetmeyeceğine söz ver. Ve unutma ben her zaman yanındayım. Eğer öyle bir şeyse bırak kalsın. Bilmek istemiyorum. Söyleme daha iyi Ragini Sana söylemek istediğim şey Seninle benim hakkım Hemen dönelim Lütfen Eğer bunu şimdi sana söylemezsem Sana çok kötü şeyler olacak Lütfen. Ne olmuş gidip bakayım. Lütfen. Dinle beni. Ragine. Ben seni sevmiyorum. Seninle ben beraber olamayız. Biliyorum. Bunları duymak sana çok acı verecek. Ama sana boş ümitler de vermek istemiyorum. Her şeyi bugün açıkça konuşmak en iyisi. Bugün bu sözlerden sonra aramızdaki bağ kopacak. Ama yarın kalbin kırılmayacak. Ragini çok üzgünüm. Eğer mümkünse beni affet. Biliyorum... ...bugün veya yarın verdiğim kararın... ...yanlış olduğunu düşüneceksin. Ama sonra beni anlayacaksın. <laughs> <laughs> ne oldu nasıl düştü bilmiyorum babaanne ben de sesi duyunca ne oldu diye koşup geldim buraya Yüce Tanrım, torunuma bir şey söyledi. Ne oldu? O ses neydi? E, yok bir şey. Bazoyu köşeye koymuştum. Rüzgardan düşüp kırılmış olmalı. Hadi içeri gel. Sana giyeceğin kıyafetlerini vereyim. Konuklar her an gelebilir. Sen de hazırlan artık. Büyük baba. Büyük anne, ben eve gidiyorum. Yemek ye sonra gidersin. Evet. Hayır. Büyük anne. Annemi görmem lazım. Utara bugün beni birkaç defa aradı. Annem pek iyi değilmiş. Onu gördükten sonra tekrar gelirim. Sıvara, şunu atar mısın lütfen? Peki. Peki. Sıvara. Lütfen Ragini'ye bakar mısın? Çok ağlıyor. Hı, hı. Reddin'in lütfen ağlama. Sıvara. Sıvara. Sen söyle bana. Ben o kadar kötü müyüm? Neden beni hiç sevmedin? Beni dinle Ragini. Sen çok iyi birisin. Mükemmel birisin. Hiçbir eksiğin yok. Sadece Lakşe sana layık değil. Ama neden Sıvara? Neden? <laughs> Neden bana layık olmasın? <laughs> Söylesene Sıvara. Kızım. <laughs> Efendim babaanne biz püre yapıyorduk. Çok iyi. Sıvara. Sen hazırlanmak istemiyor musun? Hayır babaanne. Ragini'ye mutfakta yardım ettikten sonra hazırlanacağım. Sen git. Ragini'nin yanında ben var. Sen git de annenle anneanneni getir. Hadi. Peki. Şerbet hazır mı? Evet babaanne. Hepsi hazır. Güzel kokuyor. Gümüş takımları çıkardın Babaanne, mı? Babaanne onlar da hazır. Lakşya'nın sana yaptığına bak. Lakşya mutfağa gelip sana neler söyledi? Hı? <laughs> Babaanne beni aslında hiç sevmediğini söyledi. Onunla beraber olamayacağımızı söyledi. Şimdi bana her şeyi anlat. Her kelimesini bana tekrar et. Babaanne Ben seni sevmiyorum. Sen ve ben beraber olamayız. Babaanne, o beni hiçbir zaman sevmemiş. Sus kızım, sen deli misin? Ha? Kızım her şeyi dinlemeden, anlamadan böyle... ...böyle göz yaşı dökmenin ne gereği var şimdi? Nasıl? Yani babaanne... Lakşya'nın sana söyledikleri... ...o anlamda değil. Bu şekilde devam edemeyeceğini söyledi. Yani evlenemeyeceğini ama... ...aynı zamanda... ...onun verdiği karara... ...senin anlayış göstereceğini de ümit ediyor. Hı? Bak Ragini. Lakşya şimdiki zamane gençlerinden biri olabilir. Ama bizim evimiz küçük ve o sadece kendi evindeki hayata alışkın. Ayrıca bildiği bir şey daha var. Bak evlilik aslında iki ailenin bir araya gelmesidir. Ve aileler arasındaki bağ kurulana kadar gerçek bir bağdan söz edilemez. Ama babaanne o bana açıkça beni hiç sevmediğini söyledi. Peki eğer seni sevmediyse... Neden böyle yaptı o zaman? Nasıl? Şimdi beni iyi dinle. Ama... Bunu kimseye anlatmayacağına dair bana söz vermelisin. Lakşiye ya da... Kimseye söylemeyeceğine eminim. Söyleme. Kızım, burada seninle konuştuktan sonra ...Lakşya bana geldi. Nasıl? Çok üzgündü kızım, hem de çok. Seni kırdığı için gerçekten acı çekiyordu bana geldi ve dedi ki büyük anne çok üzülüyorum. Ragini'nin kalbini kırdım ama şimdi ne yapacağımı bilemiyorum. İki aile bir araya gelene kadar ben Ragini ile ciddi bir adım atamam dedi. Babaanne bütün bunları neden bana söylemedi? Çünkü sana boş yere ümit vermek istemiyor kızım. Bak kızım, Lakshya da sana aynı şeyi söyledi. Sonu belirsiz olduğu için en iyisi başından bağları koparmaktır. He? Amacı da sadece senin kalbin kırılmasın diye kızım. Ben Lakşiyi çok iyi tanıyorum. Lakşiye her şeyin mükemmel olmasını ister ve hata yapmaktan kaçınır. Her şey düzelince evlilikten bahsedeceğim. Açıkça belli ki kızım. Eğer sana aşık olmasaydı... Neden gelip benimle konuştu? Hem şimdi de evine geri gitti. Annesiyle konuşmak istiyormuş. Annesini bu evliliğe razı etmek için onunla konuşacak. Eğer inanmıyorsan git babana sor, Sıvara'ya sor. Lakşi'ye nereye gitti diye. Eğer senin evlenmek istemiyorsa neden kendi isteğiyle evine gitti? Gitti çünkü orada yapmak istedikleri var onun. Ha? Babaanne, o halde Lakşa gerçekten... Gerçekten. Babaannen hiç sana yalan söyler mi? Babaannen sana söz veriyor Ragini. Lakşayla ile seni kesinlikle evlendireceğim. İkinizin de dileği yerine gelecek. Tavayı ocakta unutma. He? Daha yapılacak çok iş var. Hadi acele et.